Herkese merhabalar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle birlikte Android telefonlarda WhatsApp karanlık mod nasıl aktif edilir bunu göstereceğim. İyi seyirler. İlk yapmamız gereken şey arkadaşlar, telefonumuzun yazılım güncellemesini kontrol etmek. Bu yüzden ayarlar simgesine bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey telefonumuzun yazılım güncellemesini kontrol etmek. Bu yüzden aşağı doğru iniyoruz ve aşağıda bulunan yazılım güncellemesi bölümüne tıklıyoruz. Bu menü arkadaşlar herkeste farklı gözükebilir. Ben Samsung Galaxy S dokuz Plus telefonunu kullanıyorum. Yani Samsung'un bir arayüzünü kullanıyorum. Bu yüzden bende bu şekilde gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra indir ve yükleye bir kere tıklıyoruz. Şu anda sistemimiz yazılım güncellememizi kontrol ediyor arkadaşlar ve yazılımımız güncelledi. En son bir Şubat iki bin yirmi tarihinde güncellemişim. Bundan emin olduktan sonra, yani yazılım güncellemenizin son sürüm olduğundan emin olduktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken ikinci işlem Google Play'e giriş yapmak. Bu yüzden Google Play uygulamasına giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sol üst bölümde bulunan üç adet çizgiye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bir sekme, bir menü açılıyor. Bu menüden uygulamaların ve oyunların bölümüne giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra sistem güncellemelerini kontrol ediyor. Ve bakın gördüğünüz gibi şu anda bütün güncellemelerin olduğunu, yüklendiğini söylüyor. Tabii ki buna WhatsApp'ı da dahil etmeniz lazım. Yani eğer WhatsApp güncel değilse WhatsApp'ı güncellemeyi kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın ben de WhatsApp üç gün önce güncellenmiş. Zaten bu özellik de üç gün iki gün önce falan yayınlandı. Şimdi bunu yaptıktan sonra yapmamız gereken üçüncü işlem ise arkadaşlar WhatsApp'ımızı karanlık moda geçirmek. Ama Android sürümlerinde yeni gelen bir özellik ile otomatikmen sistemi de karanlık moda geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman WhatsApp'ın teması da otomatikmen karanlık moda geçmiş oluyor. Şimdi birinci işlem olarak telefonumuzdan karanlık moda nasıl geçirebiliriz? İkinci işlem olarak da sadece WhatsApp üzerinden karanlık moda nasıl geçirebiliriz? Bunu göstereceğim. Şimdi isterseniz ilk aşamamız olan telefondan karanlık moda nasıl geçirebiliriz? Buna bakalım. Ayarlar menüsüne tekrar giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar biraz yukarı çıkıyoruz ve buradan ekran bölümüne tıklıyoruz. Ekran bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın mavi ışık filtresinin altında karanlık modu kısmı yer almakta. Ona bir kere tıklıyoruz. Ben de şu anda programlandığı gibi aç menüsü aktif. Yani otomatik. Sabah olduğu zaman gündüz modda, akşam olduğu zaman gece modunda çalışıyor arkadaşlar. Ben burada programlandığı gibi açık kapatıyorum ve şimdi aç'a tıklıyorum. Şimdi aç yaptıktan sonra bizim Android'imiz arkadaşlar otomatikman kendi arayüzünü gece moduna göre ayarlıyor. Ve diğer uygulamalarda bundan etkilenmiş oluyor. Bakalım WhatsApp'ta etkilenmiş mi? WhatsApp'a tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar WhatsApp'ımız da karanlık moda geçmiş. Sohbetler bölümüne bakalım nasıl görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi sohbetler bölümü de karanlık moda geçmiş. Eğer telefonunuzun karanlık mod özelliği yoksa arkadaşlar WhatsApp üzerinden nasıl karanlık moda geçebilirsiniz bunu gösterelim. Bu yüzden ayarlar menüsüne tekrar giriş yapıyoruz.
Ayarlar menüsüne giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın ekran kısmı var. Ekrana giriyoruz. Karanlık modun tikini kapatıyoruz arkadaşlar buradan. Yani ben bu sistemi devre dışı bırakmış oluyorum. Şimdi WhatsApp üzerinden nasıl karanlık modu aktif edebiliriz bunu göstereceğim. Bu yüzden WhatsApp uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şu anda gece modunda değil. Onu yapmak için de sağ üst köşede bulunan üç noktaya bir kere tıklıyoruz ve buradan ayarlar diyoruz. Ayarlar dedikten sonra arkadaşlar bakın sohbetler bölümü var. Oraya tıklıyorum ve görüntülemenin alt sekmesinde yer alan tema bölümüne bir kere tıklıyorum. Bakın burada ne olarak geçiyor? Varsayılan sistem ayarları. Yani bizim telefonumuzun arayüzü gece moduna geçtiği zaman otomatikman WhatsApp'ta geçecek. Ama ben bunu direkt WhatsApp üzerinden koyu yaparsam ve tamam da dersem WhatsApp'ımız otomatikman koyu moda geçmiş olacaktır arkadaşlar. Bakalım sohbetler bölümü nasıl gözüküyor? Evet, gördüğünüz gibi sohbetler bölümü de karanlık moduna geçmiş. Şimdi isterseniz bir de mesaj gönderelim. Evet, mesajlaşacağımız bölümde karanlık moda geçmiş. Hemen bir mesaj yazıyorum. Selam dedim. Gönderdim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hoş bir temaya, çok hoş bir arayüze sahip olmuş WhatsApp. Siz de bu işlemleri uygulayarak WhatsApp'ınızı karanlık moda geçirebilirsiniz. Eğer iPhone kullanıcısı iseniz ve WhatsApp'ı nasıl karanlık moda geçireceğini bilmiyorsanız arkadaşlar iPhone için karanlık moda nasıl geçirebilirsiniz adlı videomu izleyebilirsiniz. Orada da detaylı bir şekilde iPhone kullanıcılarının WhatsApp karanlık moda nasıl geçebileceğini anlattım. Bu videoluktan da bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğendiğimi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.